Feghouli hayal olur mu?
Yok.
Belhanda hayal olur mu?
Yok, onlar için değil. Sneijder'ı yüksek maliyeti nedeniyle gönderdiği haberleri üzerine.
Ama şimdi Belhanda'yı geçen sene okudun mu?
Hangisini?
Belhanda'yı geçen sene okudun mu?
Galatasaraylı mı?
Yok yani Türkiye'deki takımlar Fenerbahçe, Galatasaray okumadım.
Yıllardır okuyoruz.
Okuyorsun. Oldu mu bu sene?
Feghouli'yi de okuduk geçen sene.
Peki oldu mu bu sene?
Oldu.
E demek ki olurmuş bu işler. Yani bunlarla dalga geçmeye gerek yok. Bunlar kınanacak şeyler değiller. Hı. Sen bu dünyada kendi takımın için bir şey tasarlarken başkaları da bu dünyanın başka yerlerinde kendi takımları için bir şeyler tasarlıyorlar. Muslera iyi bir kaleci, o kaleciyi almak isterler. Sen de parayı bulduğun zaman gönderirsin. Parayı buldu. Zaten göndermen de gerekir. Hı. Niye göndermen gerekir?
Muslera'yı.
Tabii niye gönderme? Parayı bulursan.
Yıllık.
Bruma'yı gönderir miydin? Bak, al götür Bruma'yla ilgili neler?
Tamam da daha önce Muslera ile ilgili de bu tarz haberler çıktı ama yıllık aldığı ücreti her kulüp veremiyor Muslera'nın.
Tamam anladım da diyorum ki zaten saydığım isimleri gördün mü takımları? Verir onlar yani, sen merak etme. Onlar adına düşünme. Verir birisi.
Peki.
Sen veriyorsan bu dünyada bu paraları verecek birileri de vardır. Çin'de, Amerika'da, Avrupa'da vardır. Sen onu dert etme kim ne para verecek. Veriyorsa ver oyuncunu. Bruma'da da aynı şeyleri söyledin.
Tamam.
Bizim oyuncumuzdur, şöyle geleceği parlak, böyle geleceği parlak. Hani ise aldığın paraya verdin.